Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere telefondan internet paylaşımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Buradan kişisel bağlantı noktası diyoruz. Taşınabilir bağlantı noktası kuruna basıyoruz. Ağ adımız Android işlemler, şifremiz M Demir yirmi altı. Tamam diyoruz. Buradan aktif ediyoruz hemen. Çıkalım. Şimdi internete gireceğimiz telefonu açalım. Wi-Fi'mizi şuradan yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi Android işlemler geldi. Basalım. Şifremizi girelim. M Demir yirmi altı. Bakalım doğru yazmışız. Bağlanalım. Evet, şu an telefondan internete bağlandık. Bakalım açıyor mu? Son dakika demiş. Evet, gördüğünüz gibi internetimiz geldi. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.